Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çökertme kebabı yapıyoruz. Bu yemeğin ismi Bodrum'daki çökertme koyundan geliyor. Hatta çökertme türküsünü bilirsiniz. İşte o türkü de burada geçen bir aşk hikayesinden ilham alınarak söylenmiş. Bölgeye özgü bu nefis kebap da yıllar içinde lezzetiyle meşhur olmuş. Bugün biz de o lezzeti mutfağımıza taşıyoruz. Patatesleri doğrayarak başladık. Çökertme kebabının en sevilen özelliği altındaki çıtır çıtır patatesler. Bunun için patateslerimizi kibrit çöpü gibi ince ince doğruyoruz. Daha sonra fazla nişastasını almak için biraz suyun içinde bekletebiliriz. Bu patateslerin daha çıtır olmasını sağlayacaktır. Patatesleri suya bıraktık. Şimdi sıra geldi etimizi hazırlamaya. Bonfileyi ince uzun şeritler halinde doğruyoruz. Üzerine zeytinyağı, tuz, karabiber ve kimyon ekleyerek güzelce harmanlıyoruz. Eğer vaktiniz varsa da biraz dinlendirebilirsiniz. Sıra geldi sosumuzu hazırlamaya. Domates sosumuzun içerisine bir yemek kaşığı kadar salça koyuyoruz. İçerisine tuz ve sarımsaklarımızı da ekleyip karıştırıyoruz. Suda beklettiğimiz patateslerimizi güzelce kuruluyoruz. Etrafa yağ sıçramaması için. Daha sonra ısıttığımız yağımızın içerisine ekliyoruz. Patateslerimizi kızartmaya bırakıyoruz. Bir yandan da etimizi, hazırladığımız eti döküm tenceremize alıyoruz. Mühürleme yaparak pişiriyoruz.
Kızaran patateslerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Pişen etimizi de bir kenara soğumaya aldık. Sıra geldi sosumuzu hazırlamaya. Ee, sosumuza zaten bütün malzemelerini eklemiştik. Biraz kaynatacağız. Şimdi geldik en keyifli kısma. Patateslerimizin üzerine e, sos koyduğumuz yoğurtumuzu ekliyoruz.
Yoğurtun üzerine lokum gibi pişen etlerimizi ekliyoruz. Son olarak da domates sosumuzu ve tereyağımızı ekleyerek yemeğimizi tamamlıyoruz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kebabımız hem lezzetiyle hem de görüntüsüyle şahane oldu. Eğer siz de bu tarifi denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni tarifler için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.